Son bilgileri aktardı bize Mihrişah Safa Londra'dan, Star Gazetesi Londra temsilcisi. Şimdi biz hazır yemek sektörüyle devam edeceğiz. Yemek İstanbul Genel Koordinatörü Hüseyin Bozdağ stüdyo konuğumuz. Hüseyin Bozdağ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Siz aynı zamanda Avrupa Catering Birliği Yönetim Kurulu üyesisiniz.
Evet.
Özellikle Avrupa'da da krizin etkilerinin bu kadar konuşulduğu bir gün bugün.
Hı hı, evet.
Dolayısıyla iyi bir bağlantı olacak. E, dilerseniz önce pazarınızdan bahsedelim. Tabii ki krizin etkilerini de mutlaka soracağım size ama e, catering pazarı Türkiye'de ne durumda?
Hı hı, hı. Vallahi catering pazarı Türkiye'deki diğer Avrupa ülkelerinde tanımlı olduğu gibi bir tanıma sahip olmadığı için pazar olabildiğince büyük bir pazar. Aşağı yukarı yirmi iki milyon insanı ilgilendiren ve her gün öğlen yemek yemeye çalışan bir pazar bu. Ee, şu anda yirmi iki milyon insanı ilgilendiren bu pazarın sadece altı buçuk milyon kısmı işlenebilir durumda. Yaklaşık altı buçuk milyar dolarlık bir işlem hacmine sahip. Ee, yaklaşık üç yüz elli bin kişi direkt istihdam ediliyor. bir buçuk milyon insan dolaylı yoldan istihdam ediliyor. Yalnız çok önemli bir konu, kırk sekiz tane meslek grubumuzun içerisinde her türlü, her konuyla ilişkisi olan bir sektör. Yani kimya sektörüyle ilaç ve deterjan kullanıyorsunuz. Otomotivle yemek taşıma ile ilgili kullanıyorsunuz. Dolayısıyla hani hangi sektöre el attığınızda ya müşteri ya tedarikçi boyutuyla birbiriyle çok yakından ilişkili. Elbette ki sizin söylediğiniz gibi yani Avrupa'nın içerisindeki krizin İstanbul'un içerisinde ya da Türkiye'nin içerisinde etkilenmemesi diye bir söz konusu değil.
Evet. Kaldı ki siz kesişme noktasındasınız. Tüm sektörlerle çalışıyorsunuz, hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle. Bir de e, biz iki tane kriz birden yaşadık. Bir tanesi bu finansal krizler, bir tanesi de ekonomideki bu gıdanın fahiş fiyatıyla artışıyla çok ciddi bir e, e, yüksek e, anlamda bir kriz yaşıyoruz.
Gıda fiyatlarındaki artma, evet.
Yani iki tane kriz yaşıyoruz deyimi tabiri yerindeyse. Şu anda hani hazır yemek sektöründe kazanların içerisinde artık yemek değil karşılıksız çekler kaynıyor neredeyse baktığınızda.
O duruma geldiniz.
Böyle o duruma geldi. yüzde altmış, yüzde yetmiş sektör neredeyse küçülüyor, neredeyse bitiyor. Yani bununla alakalı işte yeni oluşumlar, yeni e, ufuklar, yeni verimlilikler artırmaya çalışıyoruz. Bazı e, iç dinamikleri harekete geçirmek adına. Dolayısıyla buradan baktığınızda e, tamamen yani Avrupa'ya endeksli olarak gelişen kriz aynı zamanda Türkiye'deki başka bir noktaya da e, kendisini götürüyor. Ben hazır yemek sektörünün hazır hani e, o tarafına başlamışken çok önemli, yani özellikle on dört milyon öğrencimizi ilgilendiren, özellikle özel sektör, özel okullarda okuyan öğrencilerimizi ilgilendiren yemek fiyatlarına girmek istiyorum.
Evet, veliler özellikle bu konuda çok muzdarip.
Evet, yani <clears throat> bu kadar krizin içerisinde özellikle özel okullarda verilen yemeklerin iki buçuk milyon liralara, iki buçuk milyar liralara yıllık rakamlara ulaşmış olması, yemek fiyatlarının on altı liralara on yedi lira falan çıkmış olması günlük anlamda çok ciddi bir rakam, özellikle buralara el atılması konusunda önemli.
Günlük, bu çok ciddi bir rakam. Ne kadara mal olması gerekiyor bir günlük mesela?
Yani ben şimdi şunu söyleyeyim, özellikle devlet okullarında e, Devlet okullarında Milli Eğitim Müdürümüz çıkıp iki buçuk liraya yemek mal edilirken o da yanlış. Yani özel, özel sektördeki okullarda on altı buçuk liralık rakamlar da yanlış.
Evet.
Yani dolayısıyla ortalama elbette ki beş buçuk altı liraya gelebilecek rakamlar hem özel okullardaki öğrencilerimizi çok rahat, iyi bir şekilde besleyecektir.
Ortalama bir şey bulunması lazım.
Hem de iki buçuk liraya beslenecek olan diye açıklanmış olan rakamı da oralara doğru çekmiş olacaktır. Dolayısıyla yani ekonomik krizde hem fırsatçılık hem bununla anlamda fırsatı diğer yere getirmek çok doğru değil. Yani ortak bir noktada, ortak bir paydada buluşturmak gerekir.
Peki bunun denetimi yapılmıyor mu? Belli bir standart yok mu bu konuda?
Ya bunun denetimleriyle alakalı işte biz elimizden geldiğince sivil toplum örgütleri bas bas bağırıyoruz. Özellikle işte Milli Eğitim kanadındaki rakamların çok düşük olması, çocuklarımızı geleceğe doğru yükseltmek adına konuşmalarımız çok net ifadelerle vurgulanıyor.
Evet.
Özel sektöre döndüğümüzde de ben de özel sektörde, hani özel okullara döndüğümüzde ben de özel okullarda öğrenci okutan bir babayım sonuçta. Bakıyorum rakamlara, ya bunların böyle olmaması gerekir. Yani biz hazır yemek sanayicileri olarak sizlere bu rakamlara, bu fiyatlara yemek veremiyoruz zaten. Ne oluyor? Yani bu niye böyle bitiyor falan dediğimizde işte onlar da şunları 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 yapmaya çalışıyoruz diyorlar ama sonuçta bir adım atılmıyor. Yani, yani konu biraz da oraya doğru kaydı. Bir başka konu da Türkiye'deki özellikle hani kriz, ekonomi vesaire orayı konuştuğumuz için buralara girmek durumunda hissediyorum kendimi. Buğday fiyatları mesela dünyada yüzde yirmi beş, yüzde otuz gerilemeye başladığı halde özellikle ekmeğimizdeki rakamların, yani gıda unla alakalı rakamların biraz daha geriye gelmesine inandığım bir noktadayım. Çünkü yani bunlar da geriye gelmiyor.
Ama olmuyor o şey.
Yani dolayısıyla hani bizler şeker bayramında şeker tadında bir şeyler de söylemek lazım. Yani bunlara da e, bir bilgi vermek lazım diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu anlamda yola e, çıkmaya yavaş yavaş o kervanı dizmeye başladık diye düşünüyorum işin açıkçası. E, genel anlamda baktığınızda gerçekten hazır yemek sektöründe çok ciddi sıkıntılar var. Özellikle vadelerin açılması, yüksek faizlerin oranması, yani bunun daha da giderek derinleşerek gideceğini düşünecek olursak yemek sektörü gelecekle ilgili çok kaygı içerisinde ama hiçbir zaman umutsuz değiliz. Mutlaka verimliliği artıracak formüller bulmaya çalışıyoruz ki bu formüllerden bir tanesi de bugün bir parça konuşacağımız Yemek İstanbul olacaktır herhalde diye düşünüyorum.
Evet, aman aç kalmayalım diyelim. Dilerseniz bu modele geçelim çünkü yeni bir model geliştirdiniz.
Evet.
Yemek İstanbul.
Evet.
Bu konseptten biraz bahseder misiniz bize?
Ya ben yirmi iki yıldır hazır yemek sektörünün içerisindeyim. yirmi iki yıllık deneyimlerimi bunlarla alakalı Yemek İstanbul markası adı altında bir oluşumda toplamaya gayret ettik. Bu oluşumda şöyle, Yemek İstanbul iki ana konsepte hareket ediyor. Bir tanesi çok yeni bir web tabanlı firmaların hazır yemeği hangi firmalardan nasıl doğru noktada alabileceğini anlatabilecek. Biraz önce okullarımızda, diğer konularda hatta bir danışmanlık statüsünde çalışacak. Diğer bir konu da Yemek İstanbul gerçekten Türkiye'de yirmi iki yıl tecrübesine sahip bir kadroyla devam ediyor yoluna. Yemek sektöründe iki tane oluşum vardır. Bir tanesi merkezi yemek mutfaklarda yemek üretmek ve fabrikanın kendi yerinde ya da okulun kendi yerinde yapmak. İkincisi de merkezi olmayan taşıma, transport şeklinde yapılan yemek şeklidir.
Biz yıllardır merkezi mutfakla yemek taşımaya gayret ediyorduk ama merkezi mutfakla yapılan yemeklerin aşağı yukarı yüzde on beş, yüzde yirmi gibi müşteriye yansıtıldığı merkez mutfak payları vardı. Biz onları müşterimizin üzerinden bir parça, işte az önce dedik ya, verimliliği artırmak adına bir şeyleri ortaya koymak, hem de biz rekabetçi olarak müşteriye gitmek adına bir takım modeller geliştirdik.
Maliyeti var.
Yemek İstanbul ilk İstanbul'da kurulduğu için Yemek İstanbul olacak. İnşallah Yemek Ankara, Yemek İzmir, Yemek Bursa, Yemek Adana gibi konseptin içerisinde Yemek Türkiye'yi kapsayacak. Bu anlamda da sırf yerinde yemek üretimlerini Yemek İstanbul yaparken diğer firmalarımızla da beraber ortak bir sinerji harekete geçiriyoruz. Bunlarla ilgili şu anda İstanbul'un Anadolu yakasında My Catering, İstanbul orta noktada Pamuk Yemek, işte Trakya bölgesinde e, Tumbar Yemek gibi firmalarla özel anlaşma yapıyoruz ve bu özel anlaşmalarla birlikte mutfağının atıl kapasitelerini, arkadaşlarımızın atıl kapasitelerini harekete geçirmiş oluyoruz.
Çeşitli firmalarla çalışıyor.
Hem de bizim taşıma yemekle ilgili müşterilerimizin yüzde beş, yüzde altı gibi fiyatlarını belli bir noktaya çekerek o işte sinerjiyi yakalayarak onlara da rekabetçi fiyat vermiş oluyoruz. Dolayısıyla biz biraz da hani insanlara polyanacılık olarak getiriyoruz ve umut saçıyoruz. Yani bir noktada ona bakıyoruz. Çünkü evet, en çok ihtiyacı olan da bu.
Ki şu dönemde en çok ihtiyaç olan şey bu aslında. Bir araya getirip motivasyonu sağlamak.
Hatta başka bir şey daha yapıyoruz. Yani bu bir tek müşteri bazında değil, müşterimizin yanında da üreticinin de kol kola girerek üreticinin de giderlerini baz olarak aşağı çekmeye çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz size çalışmalarınızda.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Piyasalardaki son gelişmeleri Vakıfbank'la izlediniz.
Evet, hazır yemek sektörünü değerlendirdik. Yemek İstanbul Genel Koordinatörü Hüseyin Bozdağ stüdyo konuğumuzdu. Söylediğimiz gibi tek seanslık bir işlem vardı bugün İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda. Yeniden birlikte olacağız. Çünkü dışarıya yönelik global piyasalardaki gelişmeler, ekonomik gelişmeler devam ediyor. İlerleyen saatlerde yeniden birlikte olacağız diyelim ve sözü Serdar Cebe'ye bırakalım.
Teşekkürler Buse Biçer. Kısa bir aramız var. Saat başında günün ayrıntılarıyla devam edeceğiz.
Güneş Sigorta. Değer.